Kitchen for Life kanalıma hoş geldiniz. Bugün kakaolu pamuk kek yapıyorum. Öncelikle 4 yumurtayı kaseye alıyorum ve iyice köpürene kadar çırpıyorum. Çırptığım yumurtanın üzerine 1 su bardağı şeker ekliyorum. Şeker eriyene kadar çırpmaya devam ediyorum. Yumurta ve şekerin kıvamı videodaki hale gelince üzerine 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Ardından kaseye 1 su bardağı süt ekliyorum. Çırpmaya devam ediyorum. Kaseye 2 yemek kaşığı dolusu fındık parçacıklı kakaolu fındık kreması ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Kaseye 2,5 su bardağı un ekliyorum. Üzerine kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. 2 yemek kaşığı dolusu kakao ekliyorum. Ve güzelce çırpıyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Çok lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi öneriyorum. Borcama sıvı yağ döküyorum. Fırça yardımıyla yağı yaydırıyorum. Dilerseniz bu tarifi kek kalıbında da yapabilirsiniz. Kekin kıvamı videodaki gibi olmalı.
Hazırlamış olduğum kek harcını borcama döküyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. 1 çay bardağı fındığı öğütüyorum. Kek harcının üzerine dövdüğüm fındıkları serpiyorum. Her yerine fındık gelmesine özen gösteriyorum. Videolarımı beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan videolarımı arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. 80 gram sütlü çikolatayı iri iri doğruyorum ve fındıkların üzerine ekliyorum. Dilerseniz damla çikolata da kullanabilirsiniz. Ardından bıçak yardımıyla videodaki gibi karıştırıyorum. Bildirim zilini açarak videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. 175 derece önceden ısıtılmış alt üst ayardaki fırında kontrollü olarak pişiriyorum. Kekim pişti. 15-20 dakika dinlendirdikten sonra keki dilimliyorum. Siz değerli takipçilerimin beni nereden takip ettiğini merak ediyorum. Yorumlarda beni hangi şehir ya da ülkeden takip ettiğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Çok lezzetli ve pamuk gibi olan bu kek tarifini mutlaka denemenizi öneriyorum. Videolarım hakkında aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Bu tarifi çocuklarınızın beslenme çantalarına koyabilir. Dilerseniz çay saatleri için yapabilirsiniz.
Bu tarifi denettirdiğim arkadaşlarım dışarıda satılan hazır kakaolu keklere benzediğini söylüyor. Pamuk gibi yumuşacık olan bu kek tarifini herkes çok seviyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Afiyetle kalın.